Bir, bir süreden beri aramız zaten iyi değildi. Ee, o, o gün de son kez konuşmaya gittim. Yükseldik, işte kavga ettik. Ben kendimi tutamadım. Ee, onu ittim, itince düştü ve kafasını vurdu. Giderken nefes almıyordu, ölmüştü.
İlave etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, aynen böyle oldu.
Peki, çıkabilirsiniz.
Nasıl?
Bakın, Demet Hanım'ı korumak istediğinizi anlıyorum. Ama bu şekilde olmaz.
Yok yok ee, savcı hanım, aynen böyle oldu.
Cihan Bey, hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Otopsi raporu geldi. Artık ölüm nedenini biliyoruz. Boğularak öldürülmüş. Yüzüne yastık gibi bir şeyle bastırılmış. Maktulün ağzından kumaş lifleri çıktı. Şu anda onlar inceleniyor. Yani söylediğiniz hiçbir şey doğru değil. Ama Demet Hanım'a yardımcı olmayı gerçekten bu kadar çok istiyorsanız, bizimle işbirliği yapması için onu ikna edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, yani ne dediler? Ne oldu? Konuştun mu? Ha?
Konuştum.
Yani sonuç?
Aa, senle bir ilgisi yok.
Benimle bir ilgisi yok.
Yani adam düşüp kafasına vurduğu için ölmemiş. Boğularak ölmüş.
Boğularak mı? Kim yapmış peki bunu?
Bu bizim çözemeyeceğimiz kadar karışık bir durum. Yani cinayet olduğu kesin. En büyük şüpheli de Demet. Hoş geldin kızım. Gel.
Hay Allah, Demet mi? Peki bir şey söyleyeceğim ben. Ee, biz bunu Zeynep'e nasıl söyleyeceğiz peki?
Ben de onu düşünüyorum zaten işte.
Demet Hanım, maalesef size çok iyi haberlerle gelemedim.
Yani otopsi raporu bugüne kadar çıkar demiştiniz. Çıkmadı mı?
Ee, raporda sorun yok, rapor çıktı.
Ee, yani sorun nerede o zaman anlamadım.
Ee, maalesef istediğimiz gibi olmadı. Olayın cinayet olduğu kesinleşti.
Anne. Nerede annem? Gelmedi değil mi? Niye gelmedi? Hı? Bir şey söylesenize, niye gelmedi? Ama benim annem öyle bir şey yapmaz ki. Yarım dolu mu, yarım boş mu bilmiyorum. Tek bildiğim yalnız olmadığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.